Ay, sabah olmuş. Hemen şöyle bir elimi yüzümü yıkamaya gideyim. Hemen. Oh. Tamamdır. Şimdi bir de bugün biraz banyo yapmam <laughs> lazım. Uzun süredir banyo yapmıyorum. İlk önce bir tuvalete gireyim. Hemen. Ah. Ay. Tamamdır. Şimdi hızlıca banyoya girelim. Oh, güzelce banyomu yapayım. Oh, güzelce yıkayayım kendimi. Oh, rahatladım. Hemen şöyle odama gideyim de giyineyim. Evet, bugün nasıl bir üst giyeyim? Bunu mu giysem, bunu mu giysem? Buldum. Ah, tamamdır. Şimdi şöyle aşağı ineyim böyle. Ay, bu polis sesleri ne? Neyse, bari televizyonumu hemen şuradan açayım. Tamamdır. Bakalım neler varmış. Bunu değiştir. Bunu da değiştir. Heh, bunu çok seviyorum böyle filmleri. Ah. Ah, ay uyuyakalmışım. Hemen şöyle televizyonu kapatalım. Şu yatağı da toplayayım. Heh, tamamdır. Evet. Hızlıca şöyle saçım bir kurumuş mu diye bakayım lavaboda. Hı. Tamamdır. Saçım da kurumuş. Hemen şöyle aşağı inelim. Bakalım. Bakalım bakalım. Ay, bu polis sesleri ne ya? Bir bakayım hemen. Hemen evimin kapısını kilitleyeyim. Ne oluyor ya? Bu polis sesleri nereden geliyor? Ha, ne oluyor? Polis bey? Sirenleri kapatır mısınız? Rahatsız oluyorum.
Tamam.
Ne oluyor ya? Aa, ben daha kahvaltımı etmedim.
Eller yukarı.
Eller yukarı mı? Tamam tamam tamam. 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 Ne oluyor polis bey?
Hapise.
Aa, ben ne yaptım?
Hırsızsınız.
Hayır, yoksa o çaldığım paraları... Ay, tamam tamam tamam. Tamam, geliyorum. Ah, geliyorum. Tamam.
Of. Ya. Ne kadar da şanssızım. Beyefendi sirenleri kapatır mısınız? Rahatsız oluyorum. Of. Ne yaptım ya ben? Öf.
Duruyor orada bir.
Of.
Geç. Aa, şeyini yaptım.
Neyi mi?
Şuraya geç.
Tamam.
Bak şuraya gel. Şöyle dur.
Tamam.
Öyle dur bir.
Kelepçe, bari kelepçemi çözseniz.
Tamam. Dur geleyim. Bakayım kapıyı itti mi itti mi?
Teşekkürler polis bey.
Rica ederim, ne demek.
Oh, keşke buradan kaçabilsem.
Şimdi gel buraya.
Tamam. Ne yapacağız?
4 tane, 10 tane parmağımı koy şuraya.
Tamam. Tamamdır. Koydum.
Tamam. Dur, dur, dur. Dur. Şunu çıkartayım bir. Bir. Şöyle.
Ay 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 ay.
Gel.
Evet arkadaşlar, videom gördüğünüz üzere zaten az bir vakit kaldı. Ondan dolayı part 2'si gelecek.